Toprak Ana kanalı Reis Tarım'a hoş geldiniz arkadaşlar. Küçük çapa makinesiyle küçük bahçeleriniz nasıl sürülür onu izliyoruz şu anda. Burası şu yan tarafta gördüğünüz gibiydi. Şu anda birinci katı geçtik. İkinci katı çekiyoruz. İkinci katı da çektikten sonra şu durumu alacak. Burası şu arkadaşımızın küçük bir hobi serası. Naylonu yok. Naylon çekilecek yarın öbür gün bunun üzerine. Size de hem küçük bir video çekeyim dedim. Hem de boşluk vardı bugün. Fidanları suladık. Biber fidanlarını, domates fidanlarını suladık. Onları suladıktan sonra da <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle sıkıntılar da yaşanıyor. <laughs> Demiri falan sürecek adam ya. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu makina çok tehlikeli bir makinedir. Yani ön taraftaki bıçaklarını görüyorsunuz. Ön taraftaki bıçaklarını görüyorsunuz. Biraz önce geri vitesi taktı bak. Eğer ayağınız takılır düşerse o elinin yanındaki kırmızı bir aparat var. O yukarı kalkıyor normalde şu anda. Bastığı zaman yürümesi lazım onun. O yürümediği zaman sıkıntı yaşarsınız. Yani geri geri giderseniz düşme yapar. Düşersiniz. Düştüğünüz zaman ayağınızın üzerinden yediği zaman bu bacağı kopartabilir. Bunu da çok dikkatli olarak kullanmanız lazım. Mesela oralara bant doluyorlar. Bantla bantlıyorlar. Onu kesinlikle oradaki emniyet mandalını kesinlikle ve kesinlikle bantlamayın, bağlamayın. Yani geri doğru düşerseniz veya ileri doğru önünüze bir vatandaş çıkar gelir, çoluk olur, çocuk olur. Küçük hobi bahçelerinizde onlara dikkat edin. Çünkü baya baya sıkıntılar yaşarsınız arkadaşlar. Yani affı yok bu makinenin. Kesinlikle ve kesinlikle en fazla dikkat edilmesi gereken hobi bahçelerinde bu makina çok dikkat edilmesi gereken bir makine yani. Karşıdan görüldüğü gibi çok masum bir makine değil. Yeni çıktığı zamanlar bu mandallar yoktu. Bu mandalları sondan kere eklediler.
Birkaç kişinin bacağı kopunca ondan sonra ekleme zorunda bulundular. Ekleme istediler artık, yani zorunluluğu vardı. Ekleme zorunluluğu vardı. Şartlar o şekildeydi. Çünkü Ticaret Bakanlığı bunun satışını gerçekleştirmiyordu yani. O şekilde emniyetsiz bir aygıt olduğu için bak saldı gördüğünüz gibi. Bu mandal emniyet mandalıdır. Devam ettiği zaman bak saldığı zaman sal onu. Sal sal. Mandalı sal. Mandalı saldığı zaman duruyor. Mandalı bas. Mandalı bastığı zaman da çalışıyor. Bu gördüğünüz gibi emniyet mandalıdır arkadaşlar. Kesinlikle onu oradan bantlamayın vesaire yapmayın. Sıkıntılar yaşarsınız yani. Bir de bugün bir arkadaşımız demişti ki sarımsakla ilgili bir video çeker misin diye. Burası da arkadaşımızın bir sarımsak bahçesi var burada. Onları da göstereyim. Şu şekilde sarımsakları dikmiş. Sarımsaklar gayet güzel, başarılı olmuş. Çapa yapacak bunlara. Şöyle güzel sarımsakları var. Bu sarımsakları da çapa yaparsanız, ne kadar çok çapa yaparsanız o kadar çok güzel gelişir, güzel olur. Bu sarımsakları arkadaş yemek için falan mı dikti, ne dikti bilmiyorum. Şurası komple sarımsak dikmiş buraya. Şu şekilde devam ediyor. Burada da kışlık teresi varmış, rokası varmış. Onları da bu şekilde hobi bahçesine dikimini yapmış. Gördüğünüz gibi makine de sustu şu anda. Toprak da gayet güzel oldu. Gayet şu anda fide uyutulabilir, fide dikilebilir. Naylon olsa şu anda mesela domates, biber fidesi dikebiliriz buraya. Bu da hobiciler için, hobi bahçeleri için gayet güzel bir iş. Mesela şu demirler, şu boru, yuvarlak boruların şu tabandan şöyle çıkıyor. Şuraya kadar 8 metre bu. Arası da 5 metreye tekabül ediyor. Şarjım da bitmek üzere geldi. Hemen onu da anlatayım. 8 metre şu, 5 metrede arası geliyor. Her direğin arası da bu çemberle bu çemberin arası da 1 metre. Arkadaşım burada 12 metrelik bir serası var. Yani kendine hobi serası var. Bunun içerisinde domatesini yetiştiriyor. Kendisi çalışıyor zaten. Ücretli bir işte çalışıyor. Onun için buralara da küçük küçük domatestir, biberdir bir şeyler dikiyor. Ben de buraya gelmişken, gezmeye gelmişken bunun yaptığı işlemi bir çekip de sizlerle paylaşayım dedim arkadaşlar.
Reis Tarım'a abone olup videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize popüler davranın.